Çok açıkçası iş hayatı her yerde iş hayatı. Başarının, iyi ilişkiler kurmanın, güven kazanmanın formülü belli. Bunu çözerseniz coğrafyanın ya da içinde bulunduğunuz sektörün alacağınız nihai sonuçlara etkisi gerçekten o kadar da büyük değil. Ben belli bir dönem Amerika Birleşik Devletleri'nde ticaret hayatı içerisinde bulundum. Fark ne derseniz kültürler arası tabii ki farklar var. Olaylara bakış açısı, olayları yorumlamalar arasında tabii ki farklar var. Ölçek farkı olduğu da çok net. Amerika'da ticaret hayatı katı kurallar bütününden oluşuyor. Ciddi bir sistem işletiliyor. Bir alanda yaptığınız ufak bir hata yani yahut bir atlama ileriki zamanda iş hayatınızla ilgili alacağınız bir kararda gerçekten önünüze ciddi bir sorun yahut bir engel olarak çıkabiliyor. Özellikle Türklerin, bunlardan bir tanesi de benim, en büyük zorluklar ve en büyük sıkıntı çektikleri alanlardan bir tanesi de sistemi tanımak, sistemi anlamak ve sistemin kurallar bütününe uymaktı işin doğrucası. Ama bu başarıldıktan sonra, bu özümsendikten ve anlaşıldıktan sonra bizlere özgü kendi kültürümüzün bize aslında verdiği en güzel özelliklerden bir tanesi olan hızlı olmamız, olaylara bakış açımız, pratikliğimiz, imkanları ve fırsatları diğer insanlara göre çok daha önceden görebilmemiz gibi yetkinliklerimiz sayesinde aslında başarı gerçekten kaçınılmaz oluyor. Aynı zamanda şunu net olarak söyleyebilirim ki ülkemizdeki profesyonel hayatın dünyadaki profesyonel hayattan geri kalanından gerçekten bir farkı yok. Bir eksiği yok, hatta bir fazlası bile var diyebilirim. Size sunduğu gelişim alanları, bu alanları görmeyi bilenler açısından da görmeyi bilenler için çok büyük avantajlar sağlıyor. Buna örnek olarak kendi sektörümü de verebilirim. Ben hep şunu söylüyorum, çok mütevazi olmayalım, kendimize güvenelim. Bizim kimseden eksiğimiz olmadığı gibi iddiamızı da ortaya gerektiği zaman, gerektiği ölçüde koyalım. Ülkemizin insan kaynağının niteliği açısından da bir eksiği yok, birçok yönden de fazlası var. Ve ciddi anlamda şu anda insan kaynağına ve eğitime bir yatırım yapılıyor. Bu anlamda da gelecekte nitelikli iş gücümüz ve genç nüfusumuzun verdiği avantajla gerçekten üst seviyelere çıkacağımıza eminim.